Emine Hanım sağlıklı diş ve diş etlerine kavuştuktan sonra medikal estetik tedavilerinin devamı için yeniden Doktor Seran Göçer'in Nişantaşı'ndaki kliniğinde. Doktorumuz ikinci seansta biyonik dolgularla yüz şekillendirme yapacak.
Şimdi ilk olarak kaş uçlarından başlamak istiyorum. Kaşların biraz daha yukarıda, biraz daha net olursa bakışların ve ifaden çok daha iyi olacak. Senin yüzünde dolgularla şekillendirdiğim zaman değişecek en önemli yer çene hattın. Yüz ile boynu birbirinden ayıran çene hattı ne kadar keskin, belirgin ise o kadar genç ve estetik duruyoruz. Emine Hanım'ın tedavilerine cildi gençleştiren ve yüzü yukarıya doğru kaldıran bir mezoterapi içeriğini de eklemek istiyorum. Hyaluronik asit ve patentli biyomimetik peptit içeren bu özel mezoterapi içeriğinin adı 8 nokta lifting. Neden böyle bir isim veriyoruz? Yüzümüzü yukarıya doğru kaldıran, daha hep bahsettiğim hani gençlik üçgeni var ya, işte o gençlik üçgeninin oluşmasını sağlayan bir takım asıcı bağlar var. Yani kaslarımızı ve cildimizin daha yukarıda görünmesini sağlayan bağlar bunlar. İşte bunları tamir eden, cilde nem veren ama aynı zamanda da istemediğimiz hareketleri, özellikle kas hareketlerini yavaşlatıp yumuşatarak kırışıklıkları azaltan bir uygulama. Haydi yapalım. Tamamıyla durdurmak, yüzü maskeleştirmek istemediğimiz durumlarda gülme çizgileri ve göz kenarındaki çizgilerde hareketi yavaşlatarak çizginin oluşumunu engelliyor, geciktiriyor. Uygulamanın hemen ardından yüzün daha iyi göreceksin. Ancak gerçek etkiler 3. haftadan sonra başlayıp 3. ayda istediğimiz forma gelecek. Bugün Emine Hanım'ın cildine destek olacak bir mezoterapi içeriği kullandım. PTX 8 nokta lifting. Özellikle yüzü yukarıya doğru kaldıran, gençleştiren, tamir eden liflere, ligamanlara uyguladığımız bir tedavi. İçeriğindeki biyomimetik peptitler sayesinde dinamik yani hareketli alanlarda, göz kenarında, ağız çevresindeki ince kırışıklıkların oluşumunu azaltmaya destek olacak. Umarım sizler de Emine Hanım'ın değişimini çok beğenirsiniz.